Evet, karşılaşmanın hakemi Eyüp Ensar Kurt sevgili izleyiciler. Şimdi Sapanca Akademi Spor oyuncusunun önüne bıraktı. Karşılaşmanın ilk yarısına Sapanca Akademi Spor başlayacak. Son kontroller yapılıyor. 1. Amatör Lig Playoff 5. Grup Akçayspor Sapanca Akademi Spor müsabakasını izleyeceksiniz birazdan. Evet, karşılaşmanın ilk yarısı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz. Doğru. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Şimdi kaleye doğru şut. Çok kötü yere. Semih sevgili izleyiciler çok kötü yere attı. İlk tehlikeli pozisyon kaçıyor Sapanca Akademi Spor'da. Evet, sol taraftan çıktı şimdi Akademi Spor. Aradan pas denemesi. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Orada offside bayrağı kalktı. Yusuf Efe Dursun offside'e kaldığını söylüyor sevgili izleyiciler. Kerem. Kerem sıyrıldı. Kerem sol tarafa doğru. Sapanca Akademi Spor'un atağını izleyeceğiz. Şimdi içeri doğru bir orta. Arkası boş. Vurabilecek mi? Kaleye doğru. Kafa. Orada gol mü? Bakıyoruz. Hayır diyor. Hayır dedi. Orada hızlı geldi Sapanca Akademi Spor Yusuf Efe Dursun'la. Tekrar aldı Sapanca Akademi Spor sol tarafta. İçeri doğru bir orta. Kaleci Emre Durmuş oynuyor. Kendi yer alanında Sapanca Akademi Spor. Şimdi aldılar Akçayspor araya girip. Şimdi ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya, kaleye ve gol! Sevgili izleyiciler. Atıyor golü orada Cihat sevgili futbol severler. Cihat'ın golüyle 1-0 öne geçiyor Akçayspor. Cihat golün sahibi. Orada kaleciyle karşı karşıya kaldı sevgili izleyiciler. Cihat. Semih kaçtı. Semih'e doğru atıyor topu. Semih şimdi içeri doğru havalandırdı. Arkaya kafa. Orada müdahale geldi. Girdi araya. İçeri doğru. Orada Cihat. Cihat aldı. Cihat ceza sahası içinde. Cihat bir çalım. Cihat vurabilecek mi? Sol tarafa açıyor. Şimdi kaleciyle karşı karşıya, kaleye olmadı. Olmadı. Devam ediyor. İshak içeri doğru kafayla müdahale. İkinci gol şansı kaçtı Akçayspor'da. Yusuf Efe Dursun düdük çaldı. Yusuf Efe içeri doğru bir orta. Kimse yok. Top dışarı çıkıyor. Out. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü de geliyor. Karşılaşmanın hakemi Eyüp Ensar Kurt düdüğü çaldı. Karşılaşmanın ilk yarı sonucu Akçayspor 1, Sapanca Akademi Spor 0. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Devam ediyor. Vuruyor ve gol geliyor. Ahmet'i 2-2 oldu.
Merhaba sevgili futbol severler. Şimdi Söğütlü Spor hocasının yanındayız.
Evet. Eyüp Ensar Kurt karşılaşmanın ikinci yarısını başlatacak sevgili izleyiciler. Cihat Özkılıç karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Orada baskı sonuç verdi. Orada müdahale geldi sevgili izleyiciler. Cihat Özkılıç yerde. Kart çıkacak. Evet, sarı kart gören oyuncu. Bakıyoruz orada. Berkay Fehmi Şener sarı kartı gördü. Top. Şimdi topun yönü sağ tarafta. Hızlı çıkmaya çalışıyor Akçayspor. Top şimdi Tanju. Tanju kaleye doğru şut, kaleci. İkinci vuruş gol mü? Offside bayrağı kalktı. Gol ancak offside gol geçersiz sayıldı sevgili izleyiciler. Cihat Özkılıç offside'e kaldığını söylüyor karşılaşmanın yan hakemi Eren Balan. Sol taraftan geliyor. Orada İshak kaleciyle karşı karşıya. Orada İshak kaleye ve gol sevgili izleyiciler. İshak atıyor golü. İkinci gol geliyor Sapanca Akçayspor'da. İshak, İshak, İshak. Golün sahibi. Sapanca Akçayspor 2-0 yapıyor. Bu taraftan geliyor. İshak. Şimdi aradan müthiş pas. Hiçbir şey yok. Kaleciyle karşı karşıya kaleye. Kaleci Mehmet. Orada Mehmet Aydın sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın hakemi Eyüp Ensar Kurt. Şimdi çaldı içeri doğru bir orta. Orada müdahale. Kaleye doğru geçmedi sevgili izleyiciler. Bir anda karambol. Devam ediyor kaleci. Uzaklaştı. Şimdi müdahale. Evet. İçeri doğru hala uzaklaşmış değil. Bir anlık karambol. Müthiş karambol oldu o bölgede. Sapanca Akademi Spor hızlı geldi. Ancak değerlendiremiyor pozisyonu. Yusuf Efe bıraktı arkadaşına. Yusuf Efe sağ tarafı. Enes. Aradan pas denemesi. Şimdi ceza sahası içinde. Orada müdahale geldi. İbrahim Kral giriyor araya. Uzaklaştırmaya çalıştı ancak tekrar top kaybetti. Kaleye doğru orada müdahale edemedi sevgili izleyiciler Cevat Eren. Ancak Akademi Spor aldı topu. İçeri doğru bir orta. Orada kaleye ters vuruş. Kaleci geçmedi sevgili izleyiciler. Emre Durmuş. Evet, içeri doğru bir orta. Kafa, top yan filelerde kalıyor. Evet ve karşılaşmanın son düdüğünde çalıyor karşılaşmanın hakemi Eyüp Ensar Kurt. 3 puan Sapanca Akçayspor'un oluyor. Sakarya Sapanca Atatürk Stadı'nda sevgili futbol severler. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola.